Kazakistan'la devam edeceğiz. Kazakistan bu yıl ulaşım altyapısına önemli bir yatırım yapacak. Hemen dönüyoruz. Karşımızda Caner Salıbay var. Caner, bu yıl önemli altyapı yatırımları olacak. Ulaşım sektöründe özellikle senden dinleyelim lütfen.
Evet Serpil Dizdarlar, Kazakistan bu yıl ulaşım altyapısında önemli projelerini başlattı. Kasım-Jomart Tokayev'in talimatıyla söz konusu alana 9 trilyon tengeden fazla yatırım yapıldı. Aynı zamanda bu yıl ülkenin 3 turistik bölgesinde Katon-Karagay, Kendirli ve Zaysan tatil bölgelerinde havalimanlarının yapılacağı belirtildi. Aynı zamanda ülkede 2030 yılına kadar ulaşım altyapısının tamamen modernizasyonu yönünde çalışmaların yapılacağı ve toplam uzunluğu 4,7 bin kilometreyi aşacak yeni yolların döşeneceği de açıklandı. Söz konusu projelerin hayata geçirilmesi için yatırımların çekilmesi de devam edeceği açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan sadece ulaşım değil, demir yolu ve hava yolu taşımacılığı konusunda da yeni projelerini başlattı. Demir yolu taşımacılığı alanında Kazakistan'ın bu yıl 225 yeni vagon alacağı açıklandı. Aynı zamanda ülke içinde bölgeler arası yeni rotaların da açılacağı hükümet tarafından belirtildi. Deniz taşımacılığı alanında da Kazakistan Aktau şehri yakınlarında Hazar Denizi kıyısında yeni bir konteyner merkezini inşa etmeye başladı. Proje 2023 yılında başlatıldı ve bu yılın sonuna kadar devam edecek. Söz konusu konteyner merkezinin açılmasıyla Aktau limanının, Kuruk limanının kabul edilebilecek yük kapasitesinin artırılması da bekleniyor. Aynı zamanda söz konusu proje Kazakistan'ın Hazar Denizi kıyısındaki taşımacılığının yükselmesine de yardım edecek. Kazakistan, Azerbaycan ve Gürcistan aynı zamanda Türkiye ile birlikte Trans-Hazar güzergahı üzerinden de taşımacılığın artırılması bekleniyor. Aynı zamanda Çin'den gelecek transit yükler de Kazakistan üzerinden Avrupa'ya gönderilecek. Limanda ayrıca terminal kapasitesinin artırılması için de yeni çalışmalar yapılacak. Aynı zamanda Kazakistan'da Türkistan'a yeni uçuşlar başlayacak. Kazakistan'ın Kazak Air Hava Yolu şirketi tarafından 4 Ocak'tan itibaren Kostanay'dan Türkistan'a, 13 Ocak'tan itibaren ise Karagandı'dan Türkistan'a yeni uçuşların açılacağı belirtildi. 15 Ocak'tan itibaren de Astana'dan Türkistan'a yeni rota açılacak. Öte yandan Kazakistan sadece ülke içinde değil, sadece yurt dışında da ve komşu ülkelerle de ticaretini güçlendiriyor. Bu yönde Kazakistan ve Özbekistan'ın yük taşımacılığı alanında taşıyıcıların karşılıklı ücret ve masraftan muaf olacağı belirtildi.
Daha önce ülkeler arası hükümet toplantısı sırasında söz konusu projeye imza atılmıştı ve bu kavramda iki ülke arasındaki ticareti güçlendirmek, özellikle sınır bölgelerindeki ticaret hacmini arttırmak amacıyla bu kararın alındığı belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan gündemini aldık. Caner Salıbayram.